Merhaba, ben Ahmet Arslan. Yükselen Akrep ve Akrep Burçları kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte Mart ayını konuşacağız. Kanalıma abone olabilir, yorum yapabilir, beğenebilirsiniz. Sevgili akrepler, uzun zamandır dış alanda zorlanıyordunuz. Yabancılarla işleriniz vardı. Reklam, pazarlama, satış alanlarında istemediğiniz belki yerlerde gitmek zorunda kaldınız, uğraştınız, çaba gösterdiniz. Bazı hukuk konularınız vardı. Bunlarla ilgili bazı sorunlarınız vardı. Bunları artık netleştirdiniz. Ve artık Güneş de zaten Balık burcunda ilerliyor. Bazılarınız işleri teslim ettiği için veya zaman ayırabildiğiniz artık tatil veya ufak gezileriniz olabilir, seyahatleriniz olabilir. Belki yurt dışına gitmeniz gerekiyor. Onun için uzun zamandır çalışmalar yapıyordunuz, hazırlıklarınız vardı. Bu sizin için dışarı açılma, dışarıda agresyonunuzun olacağı dışarı pazarlama, reklam alanlarınızda, tabii çalışma alanlarınızda, bu alanlarda yeni fikirler, yeni gelişmeler, yeni iş alanları, iş fikirleri oluşturacağınız zamanlar sevgili Akrep burçları. Hem otorite figürlerinden destek göreceğiniz hem de bir şeyleri yaparken daha güzel detaylandırıp sınıflandırabileceğiniz, sınırları karşı tarafla iyi kuracağınız zamanlar veya bu alanlarda size destek sağlanacak dışarıdaki insanlar var. Bunlardan destek alacağınız zaten diğer gezegenlerin hareketleri, çalışma ortamındaki bazı sorunları ön planda olacak artık. Yine sorun, yine sorun diyorsunuz ama evet, ayın 1'i itibariyle Venüs retrosu olacak. Maddi anlamda çalışma ortamlarınızda olabilir. Tabii bu Venüs retrosu 1'inden 14 Nisan'a kadar devam edecek. Çalışma ortamlarında dikkatli olması gereken bazı rutinleriniz, günlük çalışma, sağlık durumlarınız olabilir. Artık sizin belki önceden tespit ettiğiniz bir şey olabilir. Doktora gidebilirsiniz. Bunlara erkenden müdahale ederseniz sizin için de olabilir. Burada hem sizin sağlık da eviniz burada bir retro hareket olacak veya günlük rutinlerinizde, çalışma alanlarınızda hizmet aldığınız, hizmet verdiğiniz insanlarla madde ve iletişim alanlarında madde yüzünden çıkacak yanlış konuşmalar, yanlış anlaşılmalar, bazı şeylerin değerindeki veya ederindeki karışıklardan dolayı bazı sorunlar da olabilir. Sizin Buradaki takımımız önemli. Bazı zaten bu alanda bir şeyler ters gidiyor. Bazı şeylere çare de bulamadığınız durumlar var. Bunları size her türlü karşı taraf belki zorlayarak, belki karşı otorite figürünün desteğiyle belki bazı şeyleri değiştirmenizin zamanı geldi. Buradaki bazı şeyleri de belki değiştirme, belki anlatamayacaksınız. Bu iki gezegen retrosundan dolayı belki yeni değişiklikler yapmanız, belki yeni bir iş, yeni bir şeyler de olabilir. Sizin de böyle kafanızda bir şeyler vardır. Bitirmek konuları, başka bir işe başlama, başka bir yerde bir teklif vardır, bir şey teklifler gelebilir. Yine Merkür'ün yine bu ayın 3'ünde bu alana girmesiyle birlikte ama işte bu alanda biraz yine anlatırım ilerleyen zamanda. Dediğim gibi bu konuların ön planda olacağı, hem Dolunay'ın da bu alanda olacak, hem de gelişmeler de bu alanda olacak. Hem statünüzdeki değişiklikler ön planda, dışarıda yapacağınız işler ön planda, buradaki yenilikler, olumlu gelişmeler ve olabilecek bazı durumlar. Evet, Venüs metrosu dedik. 1'inden 14 Nisan'a kadar, Mart 1'den 14 Nisan'a kadar ve Merkür Retrosu 15 Mart'tan 9 Nisan'a kadar sürecek. Bunların retroları bizim en çok çalışma alanlarımızı ve sağlıklı ilgili konularımız ön planda olacak. Evet, ayın 1'iyle birlikte biz bir şeyler zaten ilerliyor. Bazı kararların alınmış bazı işler vardı. Onların ilerletilmesi çalışması devam ediyor. Başlatılma haberi gelebilir ayın 3'üyle birlikte. 6-7 bizim çalışmalarımız olabilir. Burada hemen bizim işi ilerletmek kararımız olabilir. 9-10 gibi işi tam başlatabilme yeteneğimiz, gücü varsa elimizde bu tarihler iki taraflı hem görüşmelerin karşı tarafla da olumlu geçeceği, hem karşı tarafın da değişiklikleri kabul edeceği durumlar var. Bazı sorunlar olabilir ilerletmede, yenilenmede. Bunları 9-10 gibi ilerletirsek daha güzel olacak ama zaten yapamazsak da ayın sonunda bunun detaylandırması olacak. Evet, ayın 14'ünde 13 Yine dikkat edilmesi gereken durum 13, 14, 15 Dolunay'la birlikte Dolunay'ın olması, Merkür Retrosu'nun başlaması, bu bizim hem operasyonel anlamda bir şeyleri çalışma alanında bazı sorunların ortaya çıkması, organizasyondaki bazı sorunların ortaya çıkmasına da sebep olur. Bazı kararların gözden geçirilmesine, bazı bizi de strese sokacağı durumdan dolayı iş değişiklikleri, işten ayrılma gibi durumlar, hem Dolunay dediğim gibi agresyonun yüksek olacağı hem de Merkür Retrosu'nun da başlayacağı için stresin, sözlerin, karşı tarafın asılsız iddiaları, yanlış söylemleri, yanlış kararları da olabilir. Sizi bu da etkileyebilir. Yani dikkatli olması gereken durumlar, bazı şeyler istenmese de bazı şeylerin sonlanması, yeni bir şeylerin başlanması veya eldeki durumun daha iyi doğru çevrilmesi gerekiyor. Artık bu sizin durumunuz burada tabii Mars gezegenin yönetiminde olduğu için dışarıdan da sizin fikirleriniz var. Bir şeyleri değiştirmek istiyorum, dışarı gitmek istiyorum. Dışarıda belki değiştirmek için siz de gidebilirsiniz. Tabii bu işinizin durumuna göre reklamla işinizi düzeltebilirsiniz veya dışarı gitmeniz gerekiyor. Dışarıda bazı yeni bir şeyler yapmanız gerekiyor. İşinize katacağınız, oradan alacağınız bir destek, oradan bir şey getirmeniz gerekiyordur. Öyle bir durumlar da olabilir. Burada size otorite figürlerinden gelecek bazı destekler olabilir veya otorite figürlerinin yönlendirmesi, sizin başka bir şubeye veya başka bir alana göndermesi gibi durumlarda olabilir. Evet. Bu zorlayıcı bir ay olduğu gibi hem zorlayıcı bazı şeylerin gelişmesi gerekiyor. Hem Satürn burada devrede hem burada retro hareketlerin olması istenmeyen birçok durum ortaya çıkartacak. Bu dolunayla birlikte zaten agresyonunda yoğun olduğu bir ay. Yükselen akrep burçları zaten istemediğinizde bu alandasınız. Ama sizin bu otoritenizi de destekleyecek. Yenilik olacak ve bu yenilik sizin belki statünüzü değiştirecek. Belki gittiğiniz yerde daha tanınır, daha görünür bir insan olmanızı sağlayacak. Veya Bazı kararlarınızla karşı tarafı kabul ettireceğiniz, karşı tarafla ilişkilerinizin yoğun olacağı, sizin kararlarınızın ön planda olacağı bir <clears throat> zaman dilimi de olabilir. Evet. 20 ay 19, 20, 20, 24, 25 yine bizim için her türlü anlamda olumlu gelişmelerin olacağı, dış alanda statümüzü, kendi kişiliğimizi ortaya koyabileceğimiz, kararlarımızın ön planda olacağı bir zaman dilimi. Bundan sonra da zaten ayın başında dediğim gibi bazı işlerde başlattığımız işlerdeki yanlış kararlar olabilir. Bazı kararlarımız olabilir. Bazı insanların gözündeki kararlarımız olabilir. Veya bir şeyleri alacak eşimiz için, eşimizle birlikte eşimizin almak istediği bir şey vardı. Ondan gözden geçirip bunu alabiliriz. Buradaki sorunu bu şekilde de gidebiliriz. Belki eşimizin ev için almak istediği bazı şeyler, evde başlatmak istediği bazı değişiklikler vardı, yenilikler vardı. Onlarla ilgili bir konu olabilir. Sadece bu yani iş alanında olmasa bile tabii işte de ise bu iş durumundaki malın veya üretilen metanın artık ne, burada ne varsa bunun kontrolün ön planda olduğu, düzgün şekilde teslim etmemiz gereken, bitirmemiz gereken durumların ön planda olduğu bir zaman dilimi olacak. Evet, yükselen akrep ve akrep burçları, güneş akrepler, bir daha hikaye görüşmek üzere diyorum.